Selam uşaklar. Bugün bu oyunu oynuyoruz. Bunu oyun salyangozu istediği için oynayacağım. Salyangoz oyununu oyun salyangozu istediği için oynayacağım. Bakalım nasıl bir oyun, hiç oynamadım, denemedim de. Yaşımızı soruyor galiba. 23 bebeğim. Yaşlanıyorum. 24'e gireceğim Kasım'da. <laughs> Ne diyor geç. Acaba internetsiz çalışır mı? Aa, Türkçeymiş lan. Çok iyi. Bakalım. Hadi Bob uyanma zamanı. Bob uyandırmak için üzerine dokun. Biz salyangozuz lan. <laughs> Ne tatlı. <laughs> Bir asansör de var. <laughs> Geriye doğru dönmek için Bob'a yardım edin. Böyle mi ilerliyor oyun? Kahvaltısı ne etti? Meyve suyu <laughs> içmeyen salyangoz da ne bileyim. Üçmeyen. Bob durmak için üzerine dokunun. Uy, kabuğuna girdi. Düğmeye basacağız. Şimdi ne yapıyor? Giysilere bak. Giysileri topluyor. Ay çok tatlı. Geri döndürdüm. Nasıl çıkacak buradan? Süpürgeyle evi çekin yani tatlı. Evini süpüre süpüre gidiyor. Çöpünü de alayım. Bu yeni kıyafeti okuyamadım.
Tek yaşıyor herhalde. Vay be, değişik bir oyun. Birinci orman masalı mı? Oha! Ne çok şeysi varmış bölümü. Uçak mı uçuracak? Piyu. Ay uykum geldi lan. Aa! Gargalar aldı. Garga aldı götürdü. Tıpkı Fatma Girik'in uşağını çalaydı ya kartal. <laughs> Öyle hissettim bir an. Küçükken ne travmatik bir sahneydi o ya. Ben izlemiştim onu küçükken de. Ağlamıştım. <laughs> Kartal bebeği kaçırıyordu da. Kadın kalıyordu öyle. Ağlıyordu falan. Devam edelim. Gözüm acıyor ya. La dön. Ha, dur. Ben bir şeyler yapıyorum ama anlamadım. Elimden calanı yapmaya çalışıyorum da. Berbat bir konuşma ağzıydı. Hep böyle mi devam ediyor bu oyunlar? Güzel ama bir süre sonra sıkar insanı. Ne yapacağım şimdi? Şöyle döneceğim galiba. Şimdi dönüyorum. Küçük karınca yardıma hazır diyor. Karıncaya yardım mı ettim? Niye bana yıldız vermedin lan Allahsız? Niye vermedi? Ha ben bulamadım. Yıldızı ben bulamadım. Ha yıldızı benim bulmam gerekiyor. Ha. Böyle devam ediyoruz. Bu ne la? Oy. Ben de diyordum oyunun kötü karakterleri yok mu? İçimden diyordum. Çıktı hıyar. Ne olacak? Aa, yedi beni. Ne olacak lan? Nasıl geçeceğim ben onu? Ne yapacağım buradan?
Tam girmiştim. Bu ne lan, motor mu? He, motor. Gir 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 gir. Aferin. Kaçtım. Anladı ben. Oyun güzel millet, beğendim. Ama sürekli oynayacağım bir oyun değil. <laughs> Sürekli, evet, hep dediğim şeylerden bir tanesi. Sürekli oynayacağım bir oyun değil. Ne yap? Nereye gittim lan oradan ben? Ben bir yere gittim mi? Ben bir şey yaptım ama anlamadım. Bulmaca şeysi buldum. Yapboz buldum. <sighs> Bu ne lan? Ben buradan nasıl geçeceğim? Bir dakika, anlamadım. Ananı satayım, yanlış yaptım. Oradaki tuşu görmedim. Canım mı bitti? Ay babanı satayım ya. Canımız bitiyormuş. Bunları kullanamıyor muyum? Bu yapboz. Aa, puzzle yapabiliyormuşuz. Nasıl yapacağım? Yapamıyormuşum. 2 tane bulmuşum. Tüh. Böyle mi kaldım yani? Can almamıza hiçbir şekilde bir şey yok mu? Aga be. Aga be. Her neyse hamsiler, oyunu burada bırakıyorum. Canım bitti zaten. Güzel bir oyundu. Bunu oyun salyangoz istediği için oynadım. Oyunu beğendim. Güzel. Türkçe olmasa güzelmiş. Ama bir süre sonra insan sıkılır ya. Sürekli, çünkü basit bir oyun. Normalde basit oyunları severim. Bunu da sevdim ama canının bitmesi kötü. Aynen, bu canın hemen bitmesi kötü. Genellikle bu tip oyunlarda zaten bu sıkıntı var. Neyse, umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.